Hamdolsun göklerin ve yerin hakim Allah'a. Hamdolsun yüce kudrete. O işten, bilen, gören her şeyden haberdardır. O üzerimize tanıktır. Bizi sadece ve sadece doğru konuşanlardan kılsın ve bizi kendine kıyanların, bilmezlerin yolundan korusun. Şimdi Rabbimiz diyor ki, de ki ey kullarım, o ki iman eden ve sakınan, kötülüklerden kendini koruyan kullarım diyor. Güzel iş yapanlara bu dünyada, bu dünyada da güzellik var ve Allah'ın bu dünyada güzel iş yapanlara, güzel iş yaparsanız güzellik size güzellik var. Daha açık bir çek. Ne istiyorsun? Güzel iş yap, güzellik bul Rabbin adıyla. Allah'ın arzı, Allah'ın yarattığı yer göğü geniştir. Yani nice yerler vardır. Eğer ki bir yer seni Allah'tan alıkoyuyorsa ondan kurtulmanın yoluna bak. Oraya müdahale etme, hakkını savunma şeyin yoksa. Allah'ın arzı geniştir. Sabredenlere, bir durumla karşılaştığında sabredenlere hesapsız ödenecek. Yani onlar öyle bir e, şeyle ağırlanacaklar ki onlara yani hesap hesap dahi edilmeyecek. Bir zorluk karşısında Rabbine güvenip dayanan, sabreden, mücadelesini veren ve e, yanlışın üzerine üzerine giden, yani doğruyu tutan, e, canı pahasına da malı pahasına da olsa Rabbin buyruğunu her şeyin önüne koyan. İman zaten bunu yaptırır ki Rabbin yardımı da o kişilere yakın olur ki Allah'ın izni dışında zaten başa hiçbir musibet gelmez, hiçbir e, ölüm yoktur. Ama siz e, Allah'ın kuluysanız, sakınıyorsanız gerçekten Rabbinizin bu açık seçik, bu işte çek mahiyetindeki ayetini alırsınız ve hayatınıza taşırsınız. Yani sakın Rabbinizden, gerçekten Rabbine karşı gelmekten korunan, takvayı seven, e, günahtan sakınan e, güzel iş yapın ve güzellik bulun. Yani iyiliği kendine yaparsın. Bu nasıl bir, bir lütuf, bu nasıl bir armağan? Yani iyiliği başkasına yaptığını zanneden bilmezler gibi olmayın. İyiliği aslında, aslında insan kendisine yapar. Hamdolsun İsa Mesih gönderebilmemizi öğret. Gerçekten o lütfu keremi çok olan, gerçekten içtendir. Şüphesiz, şüphesiz emrolundum. Dini Allah'a halis kılarak, de ki şüphesiz ben emrolundum ibadet etmekle Allah'a, dini ona halis kılarak. Yani bütün dini, buyruğu, başarıyı ben Allah'a halis kılarım. Şuna buna ona değil. Dini Allah'a halis kılarak ibadet etmekle emrolundum ve Müslümanların evveli, ilki olmakla emrolundum.
Yani öncüsü Rab bana öğretiyor, size onun takdiriyle söylüyorum ve Müslümanların öncüsü olmaktan memnun. De ki korkarım eğer Rabbime isyan edersem, o Rabbin koyduğu yasanın dışına çıkarsam o zaman korkarım büyük bir gün azabından, gerçekten çok şiddetlidir. De ki ben dini Allah'a halis kılarak ona kulluk ediyorum ve bütün umudumu ona bağlıyorum. Bütün umudumu ona bağlıyorum. Teslimiyetimi ona gösteriyorum. Öyleyse siz de ondan başka dilediğinize bel bağlayın. Hadi bakalım. Ben bütün umudumu Allah'a bağlıyorum. Siz de onun dışında eğer ki bu dost doğru olan kurtuluş reçetesini alıp uygulamıyorsanız dilediğinize bel bağlayın. Şüphesiz ki hüsrana uğrayan, hüsrandaki o kimse kendine ve ailesini kıyamet gününe hüsranı boylatan kişidir. Asıl hüsran, asıl kahır, asıl e, kaybedenler onlardır. Kendini ve ailesini hüsrana sürüklemiştir. Dikkat edin. İşte apaçık felaket, en büyük hüsran, acı işte budur. Onların onlar için üstlerinden vardır gölgeler, ateşten gölgeler var, altlarından da gölgeler var. Yani hiçbir ferahlık yok, hiçbir ferahlık yok. Yani içini, içlerini yakan ateş vardır, mahveden. Onları yiyecek namına, içecek namına hiçbir şey yoktur. Yani bu dünyada yok, yokluk içerisinde kıvranan insanlar görürsünüz. Bu dünyada aslında Rab bize kurtuluş isteyenler haydi, haydi size hayat diyor, size verdiğimden verin diyor. Ama diğer yandan da Allah'ın ahiret hayatında her şey nasıl açık seçik e, hak, hakikat oldu böylece görünüyor. Görenlere kare kare hepsi e, açılıyor. Öğüt alanlara. Allah diyor ki işte Allah kullarını bunlar, bundan sakındırıyor, bununla korkutuyor. Ee, ey kullarım, bana karşı gelmekten sakının. Doğru yolu tutun. Rabbin öğretilerinin değerini bilin. Size gelen Resulullah'ı inkar etmeyin. Yoksa mahvolursunuz. O ki tağuttan sakınan, tağuttan sakınan ve Allah'a bel bağlayan, kulluk eden, Allah'a yönelenler, tağutta kulluktan, ibadet, tağuta bel bağlamaktan sakınan, onun Allah'ın kendisini Allah'ın yerine koyduğu vasıfları ona vermeyen. İşte ben sizi yöneteceğim, ben başkanım, ee, ben Allah'ın buyruğunu tanıyorum, tanımıyorum, şu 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 ideolojiler benim için şeydir. Ben bunları tutuyorum, bunu tutuyorum. Senin canın cehenneme, sen pislik. Benim seninle zerre alakam olmaz. Ben Rabbin buyruğunu tutuyorsan gereğince, işte Resulullah'ın söylediği, işte Rabbin ayetleri açık seçik bir şekilde dışına çıkıyorsan ben senden beriyim. Seni zerre onaylamıyorum. Seninle mücadele var gücümle mücadele ediyorum. Gücüm yettiği kadar ifşa ediyorum seni ve ancak doğruyu doğruyu kabul ediyorum. İşte tağutu Bir bu yüksek makamlar bir tağut. İki, bizi Rab'den uzaklaştıran hayatımızdaki incide, boncuktan, en ufaktan, ıvır zıvırdan en büyük işlere kadar. Yani zerreden küreye, hayatımızda ne varsa en en büyük işlerimiz, işte işimiz, aşımız, evliliğimiz, hayatımızı doğrudan alakadar eden bütün işler ve en ufak işimiz. Bir çocuk, bir sevgi, bir nimet, bir en ufak ya aklınıza gelebilecek bir, bir to, yani bir çöp çöp, bir çöp bir kürdan dahi sana tağutluk yapabilir. Yani sen onu Allah'a verdiği bir şey olmadığını savunursun, ona bağlanırsın, ondan bir medet umarsın. Yani bu belki ha niye çöp öyle yapalım dersin ama bunu biraz büyüttüğünde işte bir futbolcuyu böyle yapar bir adam beyinsizce, bir şarkıcıyı böyle yapar, bir diziyi böyle yapar. Allah'ı unutturuyor kendisine, o da ona dalıyor gaflece, bir oyunu böyle yapar. Çöpte ne fark var o kişinin? Yaptın işte çöpü kendine, tağut yaptın beyinsizce kendine. Ateşlere attın. Tağutu inkar et zaten. La olmaz. Onları inkar edeceksiniz. Sen Allah'ı unutturan, sana hiçbir şey Allah'ı unutturmayacak. Aksine sana verilen nimet Allah'ı hatırlatacak. Sana e, diğer yandan da seni onun dışına çekmek isteyenler de Allah'a sığınacaksın. İşte e, onlar sakınan, tağuttan sakınan ve Allah'a yönelenlere müjde ver. Haydi kullarımı müjdele diyor Rabbimiz. Haydi kullarımı müjdele. O ki dinlerler sözü ve sonra en güzeline e, uyarlar. İşte onlara Allah'ın hidayet verdiği o kişiler onlardır. İşte Allah'ın hidayet verdiği. Bakın, hidayet en büyük nimetin kendisi hidayettir. Onlar kimdir? Dinleyen sözü, yani dinlersin. Dinlememezlik yapmaz. Şunu dinleme, bunu dinleme değil. Ve tabii ki pis olduğu aşikar olan, doğrudan ahlaksızlık teşvik eden, doğrudan seni mahveden sözler, açık şirk, şarkı, şirk dolu, pislik dolu. Tabii ki onu dinleme. Belli zaten yani. Ama e, yani genel itibariyle sen nerede olursa olsun bir söz dinlediğinde kulağına işitti ya da bir kişi konuşuyor, onu dinledin, doğrusunu al, eğrisini bırak. Akıl sahipliği, hidayete ehli bunu yapar. Doğru eğri neye göredir? Tabii ki Rabbin öğretilerine apaçık yasaya, Mesih'in işte anlattıklarına göredir Rabbin takdiriyle. İşte onlar Allah'ın hidayet verdiği kişilerdir. İşte temiz aklını kullanan, basiretini, değerini bilmiş, temiz bir şekilde istikamet üzere olanlar işte onlardır. O ki hak oldu sözü üzerine azap sözü hak olan o kimseyi sen mi kurtaracaksın ateşteki o kimseyi? Hayır, hiç kimse kimseyi kurtaramaz. Bütün kurtuluş sadece ve sadece Allah'a aittir. Sadece Allah'a aittir. Bu yüzden de Mesih de ancak Rabbin ona bahşettiği kadar bir başarısı olabilir, bir bilgisi olabilir. Bütün başarıların kaynağı, sahibi Allah'tır.
E, fakat lakin sakınan Rablerinden e, sakınan o kimselere köşkler üzerine köşkler vardır. E, altlarından nehirler akar. Üst üste yapılmış köşkler, öyle böyle köşkler değil. E, cennetlerde sakınan, Rabbine yönelen, kötülükten kaçan. Yani sen kendin sakınacaksın. Rabbine karşı görev görevini kendin yapacaksın. Rahmet zırhını içinde yaşamayı isteyeceksin. Dost doğruyu gözetmeyi isteyeceksin. Rabbin rızası için iyiliklere yapacaksın. Kendine yaptığını göreceksin zaten. Amellerinle Rabbin, sen sakınıp kötülükten, Rabbin sana koyduğu temel yasa o en büyüklerinden kaçındığında kötü, küçük kusurlarınızı biz örteriz, bağışlarız inşallah diyor Rabbimiz ama sen Rabbine karşı sakındın. İşte helal haram dairesini gözettin. Helal haram dairesi. O zaman da zaten onun içi rahmet, esenlik, mutluluk doludur. Sen gerçekten sakındığında bilen bunu zararda değil ne kadar büyük kârda olduğunu anlar. İşte Allah da diyor ki üst üste yapılmış kökler, altlarından nehirler akan, akan cennetlerde üst üste yapılmış köklerde onları ağırlayacağız diyor. Allah'ın vaadidir. Allah kesinlikle vaadinden caymaz. Vaadallah la yuhlifullahul mi'at. La yuhlifu la yuhlifullahul mi'at. Allah kesinlikle ve kesinlikle sözünden caymaz. Bu yüzden de siz gerçekten akıllıysanız Allah'tan aldığınız, alacağınız sözlere bakın. Gerçekten büyük kar onun içinde. Görmedim mi? Şüphe yok ki Allah indirdi gökten bir su, onu gözelere geçiriyor. Yani Rabbimiz bize gökten indirdiği su. Subhanallah, da orada bütün görkemiyle çıkmaya başlamış. Ee, görünüyor inşallah. Yani bu e, hasep ile biz Rabbimiz göklerin ve yerin hakimi Allah'a bize gökten indirip suyu indiriyor. Gözelere koymasa biz nasıl onu tutacağız? <laughs> Yani okyanus aksa su okyanus soyacak mı? Rabbimizin lütfularını anlamıyor musunuz yahu? Gökten bir su indirip bize yeryüzüne e, gökten bir su indirdi ve onu gözelere koydu. Yeryüzüne sonra çıkarttı. Onunla renkler farklı ekinler. Onu görürsün subhanallah. Onu görürsün sararmış kurur gör, görürsün. Onu e, bir kırıntı halinde kurumuş sararmış halde görürsün. E, şüphe yok ki işte bunda e, akıl sahipleri için, basiret, temiz akıllı olanlar için ibret vardır. Yani diyor ki Rabbimiz sizin dünya hayatınızda bu kadar. Bak sararıyor. Bir, bir meyveler çıkarıyor kendince bir çeşit. Sonra dökülüyor ve bak toz olup yavaş yavaş gidiyor. Siz de öyle olacaksınız. Kendinizi bir şey zannetmeyin. Bu yüzden de Rabbin size koyduğu nurlu yolu arayın. Kulillâhe abudu muhlisen lehu'd-din. De ki Allah'a dini, Allah'a halis kılarım. Hiçbir kimseye halis kılmam. Siz de sadece Allah'a halis kılın. Kurtuluşu ona verin. Allah'tan başkası bel bağlamayın. Yasa Allah, yasayı Allah belirler. Biz ona teslimiz, ondan razıyız. Rabbimiz bizi razı olduğun yerden razı kıl deriz. Rabbimiz de bizi inşallah razı kılar. Bütün güzellikler ondandır. Her, her şeyi işten, her şeyi kuşat alemin Rabbi Allah, Mesih'i gönderen, bilmediğimizi öğretendir. Haydi Allah'a koşun, kendinize yazık etmekten artık.